19 Mart 2024 Salı doğumlu erkek gök. Babası Karaçimkeli, annesi de Benekli Bozlak. Bir çift yavrusu var. İkisi de gök. Eşi de gök. Bugün günlerden 10 Nisan 2025 Perşembe. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Yavruyu gördükten sonra bayağı hızlandı ama inşallah bakalım bugün ne yapacak. Sabahleyin atmaca kuşlardan birisini kovaladı. Elinden zor kurtuldu hayvan. İnşallah buna da sıkıntı olmaz yani. Bu da yavrular büyüttü. Yemeği indirdi. İkinci yumurtaya yatıyor. Şöyle kuşumuzu göstereyim. Böyle orta mesafede oynuyor ama inşallah biraz daha aşağılara indirecek. Bir tane oyunu yakaladım. Yukarıda yaptı. Maşallah iyi süratlendirmiş. Oyun yapacak dedim. Yapmadan gitti. Altına 5-6 tane kuş çıkardım. 10 dakika sonra biraz kenara kaçmışlardı. Şimdi yavaş yavaş geliyor. Yavru bunlar. Orada bir oynadı. Ama gevşek oynadı. Düzgün yapmadı. Şimdi yakaladım. Bunu da uzatmadı. Kısa aldı. Bu kuşumuz da yavrusu 10 gün olduktan sonra böyle fişek yapmaya başladı. Daha önce çok düzenli bir uçuşu yoktu. Daha kendine bir hedef belirlemedi.
Ne zaman oyun yapacağını tam takip edemiyorum. Onun için biraz uzun çekiyorum zannediyorum videoları. Kuşlarımız da hedefe geliyorlar yavaş yavaş. Yine yukarıda oynadı. Yine bu oyunu yakalayabildim. Biraz daha aşağılarda oyunu yakalayabilirsem inşallah daha güzel oyunu çekeceğim. Biraz aşağıdan geliyor ama kuşların hepsini de çıkardım. Biraz uçma verdi. Burada bir tane oyunu yakaladık. Bayağı hayvan nefeslenmeye başladı. Çünkü yavruyu 10 günden sonra bu şekilde oynamaya başladı. Daha kendi bir hedef belirlemedi. Çünkü yavrusu hemen hemen yemendiği için nereden baksan yani 20 gün falan bu şekilde uçmaya başladı. Ama ara ara uçuruyorum. Yeni yeni nefesleniyor hayvan. Daha uzatacak. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Yani kesmek derken kendiliğinden kapandı. Arkasına inşallah inişini çekeceğim. İniş de bu şekilde indi hayvan. Uçan kuşumuz da bu ön taraftaki ağacın yanına gelen gök gereğini yaptı. İnşallah daha iyi olacak.